Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Memduh Kurt. Bugün konumuz Simple Present Tense, yani geniş zaman. Arkadaşlar, geniş zaman Türkçe'de eki er ve ar'dır. Örneğin yaparım, ederim, her gün kahvaltı yaparım, her yıl tatile çıkarım. Bu şekilde arkadaşlar, eğer yüklemde Türkçe'de er ve ar geçiyorsa bunda bu geniş zamandır arkadaşlar. İngilizce'de ise simple present olarak geçiyor. Simple present tense olarak geçiyor. Arkadaşlar, şimdi geçelim olumlu ve olumsuz ve soru şekilde yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar, olumluda özne olarak I, you, they ve we de do kullanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, olumlu cümlede do kullanılmıyor, düşüyor. Ve onun yerine fiilin birinci halini ekliyoruz. Eğer özne I ve you, they, we olursa fiilin birinci halini ekleyip yani hiçbir ek getirmiyoruz. Burada gördüğünüz gibi get, I get up early. Erken kalkarım dediğimde erken kalkarım. Yani geniş zaman yani rutin bir şekilde yaptığımız şeylerdir arkadaşlar. Yani her gün, her yıl ya da günde bir kez, iki kez şekilde yaptığımız şeylerdir. Ve aynı zamanda bilimsel gerçekliklerde de kullanırız. Örneğin güneş batıda doğar ya da güneş doğuda doğar, batıda batar şeklinde. Bu şekilde bilimsel durumlarda kullanırız arkadaşlar. Şimdi I get up early dediğimizde ben erken kalkarım. Olumsuzda ise I don't get up early dediğimde yardımcı fiilimiz do ve does'dır arkadaşlar. Simple present tense'te olumsuz cümlede yardımcı fiilimiz ortaya çıkması gerekiyor ve buna biz de olumsuz olduğu için not eki ekliyoruz. Not eki de do'ya ekliyoruz. I don't get up early. I don't get up early. Erken kalkmam. Bir soruya geçelim arkadaşlar. Do I get up early? Bu sefer soru yapmaya çalışacağız. Soru nasıl oluyordu arkadaşlar? İngilizce'de yardımcı fiilimizi başa getirerek soru yapıyorduk. Burada ise yardımcı fiilimiz do'dur arkadaşlar. Bir de bizim için özne de önemli. Biz I için de do kullanıyoruz arkadaşlar. Do I get up early? Erken kalkar mıyım? Yani kalkar mıyım? Do I get up early? Gördüğünüz gibi do olduğu için soruda do karşımıza çıktığı için yani do'nun olduğu zaman öznemiz I, you, they ve we ise fiilin yani halin eki, hani fiilin yalın halini ekliyoruz. Yani hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Do I get up early? Ve diğer Cümleye geçelim arkadaşlar. Diğer cümlemiz you go on holiday every day. Every year pardon. Sen her yıl tatile gidersin. Öznemiz you arkadaşlar. You olduğu için bir de olumlu cümle. Olumlu cümle olduğu için do kullanmıyoruz arkadaşlar. Zaten fiilin birinci hali onu üstleniyor. Yani geniş zamanın görevini üstleniyor. You go on holiday every year. Her yıl tatile gidersin ya da gidersiniz. You don't go on holiday every year. Bu sefer her yıl tatile gitmezsiniz. Ne oldu arkadaşlar? Olumsuz yaptık. Don't ekini yardımcı fiiline getirdik. Don't go on holiday every year. Gördünüz, bizim öznemiz you. You'dan dolayı don't getirdik arkadaşlar. Ve zaten olumsuzda fiile hiçbir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece değişiklik olabilecek yer sadece burasıdır arkadaşlar. Olumlu cümlede eğer öznemiz she, he ve it olursa fiile yani yükleme bir değişiklik oluyor arkadaşlar. S ve ES ya da sadece S takısını ekleyerek ve şeyini üstleniyor, geniş zamanı üstleniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer soruya geçelim. Do you go on holiday every year? Örneğin sen ya da siz her yıl tatile gider misiniz? Gider misiniz? Do you go on holiday every year? Dediğimizde gördünüz arkadaşlar, bizim yardımcı fiilimiz başa geldi ve daha sonra özne ve daha sonra fiilin birinci hali. Ve hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Fiile herhangi bir değişiklik ve bir ek gelmedi. On holiday every year. Ve daha sonra diğer cümleye geçelim. Diğer cümlede arkadaşlar they study hard. Onlar sıkı ders çalışırlar. Yani öznemiz they olduğu için fiilin birinci halini getiriyoruz ve hiçbir ek getirmiyoruz arkadaşlar. Direkt fiilin birinci hali zaten geniş zamanı üstleniyor arkadaşlar. Ve daha sonra olumsuz yapacağız. Olumsuzda zaten not eki getiriyoruz yardımcı fiile. Getirdik. They don't study hard. Onlar sıkı ders çalışmazlar. Ve daha sonra soru cümlesine geçelim arkadaşlar. Soruda da ise do they study hard? Onlar yani sıkı ders çalışırlar mı? Dediğimde arkadaşlar do'yu getirdim ve daha sonra özne ve daha sonra fiilin birinci hali ve daha sonra bir zarf ya da bir nesne gelebilir arkadaşlar. Ve daha sonra arkadaşlar we have a breakfast every day. Her gün kahvaltı yaparız. Yaparız arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Have, yani fiilin birinci halini getirdik ve özne we olduğu için hiçbir değişiklik yapmadık. Ve daha sonra olumsuz yapalım bu cümleyi. We don't have a breakfast every day. Her gün kahvaltı yapmayız dediğimizde arkadaşlar olumsuz oldu. Olumsuzda da dediğim gibi don't have, don't yani artı fiilin birinci hali.
Ve daha sonra onun soru cümlesine geçelim arkadaşlar. Soru cümlesinde arkadaşlar, do we have breakfast every day? Yani her gün kahvaltı yapar mıyız? Ne yaptık arkadaşlar? Yaptık arkadaşlar? Do ve artı fiil ve özne ve daha sonra fiilin birinci haline getirdik. Bu şekilde soru yaptık bu cümlemizi. Ve daha sonra bir şekilde şekline geçelim arkadaşlar. Eğer bizim öznemiz she, he, it. Eğer bunlardan biri ise arkadaşlar, biz fiil, yani fiile yükleme bazı değişiklikler yapıyoruz. Bazı fiillere s takısı gelir. Ve bazı eğer Ç E ile bitiyorsa S takısı gelir ya da she H ile bitiyorsa eğer bu şekilde ya da bu şekilde, eğer sonda bu şekilde bitiyorsa biz yeni zamanda S takısını ekliyoruz arkadaşlar. Watch fiili de zaten şeyle bitiyor arkadaşlar. Ç ile bitiyor. O şekilde biz S takısını getiriyoruz. He watches ya da she gets. Ne oldu arkadaşlar? Bizim fiilin kökü watch. S takısı geldi. Burada ise fiilin kökü get. Sadece S eki, S takısı, S harfi geldi. Sonra it lives. Yine aynı şekilde fiilin kökü live. Sadece S takısı geldi. Arkadaşlar, she gets up early every morning. O her sabah erken kalkar. Ne yaptık arkadaşlar? Olumlu cümlede bu bazı fiil bazı değişikliklere uğruyor. S ve ES takısı gelebiliyor. Olumsuzda zaten hiçbir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Çünkü does ortaya çıkıyor. Yani bizim yardımcı fiil ortaya çıktığı için fiile herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. She doesn't ve olumsuz yaptığımız için öznemiz she olduğu için eğer öznemiz she, he ve it ise does. Soru cümlesinde ve olumsuz cümlede does yardımcı fiili ortaya çıkar arkadaşlar. She doesn't get up early every morning. O her sabah erken kalkmaz. Ne yaptık arkadaşlar? Olumsuz yaptık. Burada gördünüz arkadaşlar. Olumluda she gets. S takısı getirdik ve daha sonra she doesn't get. Gördünüz, fiile hiçbir ek getirmedik arkadaşlar. Fiilin birinci hali şekilde, yani yalın hali kaldı arkadaşlar. She doesn't get up early every morning. Ve daha sonra soruya geçelim arkadaşlar. Soruda ise Does she get up early every morning? O her sabah erken kalkar mı? Ne oldu arkadaşlar? Does burada gördüğünüz yukarıda do kullandım. Aşağıda does kullandım. Niçin arkadaşlar? Özneye bakmamız gerekiyor. Simple present tense yani geniş zamanda öznemiz I, you, they, we olursa do kullanıyoruz. Soruda zaten yardımcı fiilimiz do olarak çıkıyor. Ve daha sonra olumsuzda zaten yardımcı fiile not ek getiriyoruz. Bu şekilde de don't oluyor arkadaşlar. Burada ise eğer öznemiz she, he ve it olursa bu sefer does kullanıyoruz. Does'da ise zaten olumsuzda doesn't kullanıyoruz. She doesn't get up early every morning olur. Soruda ise bu does başa gelir. Yani yardımcı fiilimiz başa getiririz. Bu şekilde soru olur. Does she get up early every morning? O her sabah erken kalkar mı? Şeklinde sorabiliriz arkadaşlar. Ve daha sonra diğer cümleye geçelim. He watches TV four times a day. O günde dört kez TV izler. Televizyon izler. Ne yaptık arkadaşlar? Öznemiz he olduğu için bir de zaman olarak simple present tense yani geniş zaman olduğu için fiilimize S takısı getirdik. Watch ve Ç harfiyle bittiği için S takısını ekledik ve bu şekilde sadece burada arkadaşlar bu simple present tense'te sadece olumlu cümlede öznemiz she ve it olursa bir değişik fiile yani yükleme bir değişiklik oluyor arkadaşlar. Ama olumsuz olursa yani olumsuz durumlarda ve soru durumlarda bu fiil ile karışmıyoruz. Çünkü buradaki gördüğünüz arkadaşlar do ve s takısı. Zaten öznemiz she ve he, it olduğu için da does kullanıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar does olmadığı için bu s aslında bu s'i yükleme getiriyoruz. Ya ama olumsuzda ve soru cümlesinde does yani zaten bir s takısı gelmiş. Yani yardımcı fiilimize yani do yardımcı fiiline bir s takısı gelmiş ve onu olumsuz yaptık. Yani doesn't totalde. Ve bu şekilde ne oldu arkadaşlar? She doesn't olduğu için yani burada bir s takısı var. Fiile herhangi bir s veya es takısı getirmemize gerek yok. Bu sadece olumlu cümlede geçerlidir arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. She gets up early every morning. O her sabah, pardon diğer cümledeydik. He watches TV four times a day. O her günde dört kez TV izler. Burada ise günde dört kez TV izlemez arkadaşlar. Burada ise does he watch TV four times a day? O günde dört kez TV izler mi şeklinde soru sorduk arkadaşlar. Burada ise it lives in sea. O denizde yaşar. Herhangi bir hayvan düşünelim. Balık diyelim. Balık denizde yaşar. It lives in sea.
Gördünüz arkadaşlar, öznemiz it olduğu için, bir de olumlu cümle olduğu için fiile ne eki getirdik? S takısı getirdik arkadaşlar. Ve daha sonra olumsuz. Olumsuzda gördük. It doesn't live in sea. It doesn't live in sea. O denizde yaşamaz. Does it live in sea? O denizde mi yaşar? Bu şekilde sorduk. Does it live in sea? Bu şekilde arkadaşlar. Bir de zaman time expression, yani zaman ifadeleri every day, every day, every morning ya da a day, günde dört kez ya da twice a day, günde iki kez. Bir daha sonra every year, bu şekilde arkadaşlar zaman ifadeleri kullanabiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar ve diğer derste görüşmek üzere.